Herkese merhaba. Bugün etil alkol seyreltme ve alkol su karışımı hazırlama çalışması yapacağız. Elimizde böyle bir ürün var. 900 mililitre yazıyor üzerinde. %69'lukmuş. Bu ne demek? Yani 1 litreye yakın bir ürün var ve %69'u etil alkolmüş. Yani yarıdan fazlası alkol ve geri kalanı suymuş bunun. Yapacağımız birinci çalışma, her zaman yaptığımız çalışma %40'lık bir alkol istersem ne kadar su koymam gerekiyor? Yapacağım çalışma bu. Diğer yapacağım çalışma ise bundan ben 200 mililitrelik %40'lık bir çözelti hazırlamak istiyorum. Yani alkol su karışımı hazırlamak istiyorum. Bundan alacağım miktarla, tekrar ediyorum, %40'lık ve 200 mililitre bir karışım hazırlamak istiyorum. Soru şu, bundan ne kadar almam gerekiyor ve üzerine bundan aldıktan sonra ne kadar su eklemem gerek ki toplamda 200 mililitre olsun ve %40 oranında alkol içersin. Şimdi bu çalışmaları elde yapabiliriz tabii ki. Fakat zaman ve emek tasarrufu sağlamak için ve pratik olması açısından ben bir Excel dosyası oluşturdum. Otomatik hesaplıyor. Şimdi dilerseniz bu programda bu hesaplamaları bilgisayarımızda yapalım. Bilgisayarımızı açtık. Şu anki videoyu izlediğimizi varsayıyorum ve bunun açıklamalarına geliyoruz. Şuraya daha fazla göster diyelim. Ben altına bu şekilde link vereceğim. Linke tıklıyoruz. Evet, karşımıza dosya geldi. Bu dosyayı indiriyoruz. İndirdikten sonra açıyoruz. Şuraya Enable Editing diyelim, yoksa izin vermez değişikliklere. Evet, şimdi yapmamız gereken ilk çalışmamız neydi? 200 mililitrelik bir %40'lık bir karışım istiyorduk biz. Yani bu karışımdan 200 mililitreyi alacağız ve bunu %40'lık çözelti oluşturacağız. Ne kadar su eklememiz lazım? Soru bu. Buraya 200 yazıyoruz. Geldim, üzerine tıkladım. Buraya 200 yazdım. 200 mililitre ürün miktarım. Ürün alkol yüzdem %69'du. Değiştirmiyorum. Zaten %69 bu değişmez şu an. İstenen alkol yüzdesi %40'tı. Evet, %40'lık istiyordum. Evet. Şu an buralar tamam. Eklenecek su miktarı kutusuna geliyorum. Tıklıyorum burayı. 145 mililitre Eğer su eklersem ben 200 mililitrelik bu ürüne 145 mililitre su eklersem %40'lık bir alkol çözeltisi elde etmiş oluyormuşum. Evet, siz dilerseniz farklı oranlarda kullanabilirsiniz. Yüzde mesela 60'lık bir alkol istiyorsanız buraya geldiğinizde 30 mililitre sadece su koymanız gerekiyormuş ama 200 mililitre için. Eğer siz yarım litrelik bir ürün istiyorsanız, 500 mililitrelik ve %40'lık bir ürün istiyorsanız eklenecek su miktarına geliyoruz, tıklıyoruz. 363 mililitre su eklemeniz gerekiyormuş. Hesaplamalarımız bu şekilde birinci çalışmamızda. Şimdi ikinci çalışmamıza geçelim. Çözelti hazırlama. Şurada bir sekme var. Gördüğünüz gibi bu eklenecek su için yapılmış olan sayfa. Şimdi çözelti hazırlamaya geçelim. Şimdi soru şuydu. Ben 200 mililitrelik %40'lık bir alkol su karışımı hazırlamak istiyorum. Peki ben mevcut elimdeki üründen ne kadar almam gerekiyor ve ne kadar su eklemem gerekiyor? Şimdi benim elimdeki alkol yüzdem %69'du. İstediğim ürün miktarı 200 mililitre toplamda. Yani bir su bardağı kadar ürün istiyorum. Alacağım bundan. Ne kadar almam gerekiyor pardon. Ben bu kadar ürün istiyorum ve bunun alkol yüzdesi %40 olsun. Evet, buraya tıkladığımda zaten hesaplamalar geldi. Bu tıklama fark etmez. Buraya da tıkladığınızda, buraya da tıkladığınızda sonuç yine gelecektir. Evet, şu an ben 116 mililitre almam gerekiyormuş. Bu üründen, elimde bulunan bu %69'luk alkol çözeltisinden 116 mililitre almam gerekiyormuş. Ve buna 84 mililitre alkol eklediğim, pardon geri alıyorum, su eklediğimde toplamda 200 mililitrelik %40'lık bir alkol çözeltisi elde etmiş oluyormuşum. Evet, buradaki açıklamalardan da yararlanabilirsiniz. Bunları yazdım. Buralara oranları da yazdım. Eğer elinizde ölçü aletleri yoksa buradan yararlanabilirsiniz. Şimdi bu oranları bir yere not edip çalışmamızda uygulayalım. Birinci ve ikinci çalışmamızda. Evet, ben bilgisayardan yapılacak işlemleri şöyle özetledim burada. Düzenledim. Bilgileri aldım. Şimdi bu işlemleri uygulayacağız. Birinci çalışmamızı uygulayalım şimdi. Evet, bunu da yapıştırdım. Karşıda görebilirsiniz. Şimdi birinci çalışmamızda bize ne diyor? Yapılacak işlem neymiş bakalım. Üründen 200 mililitre almamızı söylüyor. Bu üründen 200 mililitre alacağız. Şimdi videonun başında da görmüşsünüzdür. Burada şeyler var, kaşıklar var, bardaklar var. İstiyorsanız bunları da kullanabilirsiniz. Dosyada belirttim ben bunların ne kadar aldığını. Bu arada bu su bardağıyla bu kulplu bardak aynı miktarda su alıyor. 200 mililitre. Ben bunları kullanmayacağım. Dereceli kapları kullanacağım. Şöyle ayıralım bunları.
Evet, şimdi 200 mililitre ürünümüzü alalım. Evet, 200 mililitre aldık. Diğeri eklenecek su 145 mililitreymiş. 100'ü buradan alacağım. 45'i de buradan alacağım. Çeşme suyu kullanıyorum. Evet, kontrol edelim. Evet, 145 mililitre alınmış. Evet, 100 mililitre burası. 45 burası. Evet, şu an uygulamayı tamamladık. Birinci çalışmanın uygulamasını. Toplamda 345 mililitre ve %40'lık alkol elde ettik. Bakalım alkol değerimizi tekrar ölçelim. Bu derin olmayacak herhalde. Evet. Biraz kabın derin olması lazım ölçmek için. Evet. Evet, %39 diyebiliriz. Yani şu an uygulamayı tamamladık. Hesaplar doğru. Şimdi yeni oluşan ürünümüzü, yeni yaptığımız ürünümüzü bir kaba aktaralım. Ve ikinci çalışmamızın uygulamasına geçelim. Evet, ikinci çalışmamızda ne isteniyor? Üründen 116 mililitre almamızı istiyor. 116 mililitre alalım ürünümüzden. Bunu yine şu ikisiyle yapacağım. Buradan 100 alacağım. Buradan 16 alacağım.
100 buradan aldım. 16'yı da buradan alacağım. Önce bunu aktarayım. Kolay olsun işlemimiz. Şöyle 16, 2, 4, 6. Evet. Tam 16. Evet. Ne kadar su eklememiz gerekiyor bakalım. Eklenecek su 84 mililitre diyor. Yine şuradan 60 alalım. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle. Evet, 60 yaklaşık. 60. 60, 24 daha eklemem gerekiyor. Onu da şuradan alacağız. 24. Evet, tam 2, 4, 24, evet. Evet, şu an yine ne kadar ürün elde ettik bir bakalım yine. Toplam ürün 200 mililitre. Evet, 200 mililitre yaklaşık ve ne kadar %40'lık bir alkol içermesi gerekiyormuş. Hemen bir kontrol edelim. %41 falan olmuş bu. Ama nihai sonuçtan çok fazla uzaklaşmadık.
Evet. Evet, şimdi bunu da bir kabımıza aktaralım. Evet, çalışmamız bu kadar. Bu birinci çalışmanın sonucunda elde ettiğimiz ürün ve ikinci çalışmanın sonucunda elde ettiğimiz ürün. Siz de hesaplamaları bu şekilde kolayca otomatik olarak yapabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.